Nihayet beklenen yayın biraz geç bir saat, bayağı geç bir saat ama müsait olanlar için ve sonradan izleyecek olanlar için Yengeç ve yükselen Yengeç burcunu 2024'te nelerin beklediğinden bahsedeceğiz. Aşağı yukarı 2024 yılı Yengeç ve yükselen yengeçler için nasıl geçer? Bir ışık tutmaya çalışacağız. Öncelikle 2024 yılı boyunca da, umarım 2023 dememişimdir <laughs> yanlışlıkla. 2024 yılı boyunca da Satürn, karmanın lordu Satürn, Balık burcunda seyahatine devam edecek. Bu yengeç ve yükselen yengeçler için aslında olumlu bir durum. Çünkü Satürn onları destekleyici bir pozisyonda olacağı için özellikle bilgi, iletişim, uluslararası iş ve ilişkiler, eğitimle alakalı konular, seyahatlerle alakalı konular, şehir, ülke değişikliğiyle alakalı konular, hukuki iş ve işlemler konusunda Satürn'den destekler alacaklar, kalıcı ve sağlam adımlar atmak için destekleniyor olacaklar. Ancak özellikle Haziran ve Temmuz aylarında hukuki konular, eğitim ve iletişim konularında hata yapmamaya çok dikkat etmeleri gerekiyor yengeçlerin. Çünkü yanlış hesapların Bağdat'tan döndüğü, bazı gizli şeylerin ortaya çıktığı bir süreç olabilir. Bazı yengeçler özel hayatlarında, işlerinde ya da ortak işlerinde, ilişkilerinde ya da ortak işlerinde bir takım gizli saklı kalmış konuları öğrenip bundan dolayı bitirme yoluna ya da hukuki olarak haklarını arama yoluna gidebilirler. Bunun dışında genel olarak Satürn çok destekleyici bir pozisyonda olacak. İnançlarını geliştirmek, manevi yönlerini geliştirmek, şehir, ülke, yer değiştirmek, yeni bir lokasyona geçmek konusunda bu yıl yengeçler harekete geçebilirler. Bunun dışında Plüton Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na ilerleyecek ve 2 Eylül 19 Kasım arası sadece kısa bir süre tekrar Oğlak'a döndükten sonra Kova Burcu'ndaki seyahatine, 20 yıllık seyahatine başlamış olacak. Bütün bir yıla bakarsak Ocak 2024 ile beraber yengeçlerin özel hayatları ve ikili ilişkileriyle alakalı çok özel kararlar vereceğini söyleyebiliriz. Mesela bu çok güçlü bir ilişkiye başlamak, yepyeni bir sayfa açmak, var olan bir ilişkinin kaderini belirleyecek adımlar atmak, gerçekten radikal bir kararla evlenmek ya da bazıları için ayrılmak, hayatlarına bir düzen getirecek şekilde hareket etmek söz konusu olabilir. Ocak 2024 yengeçlerin hayatında özel ilişkiler ve ortak işlerle ilgili çok önemli gelişmelere işaret ediyor. Nasıl önemli? Mesela asırlık ortaklıkların bittiği, uzun evliliklerde sorun yaşanan, acı çekilen evliliklerde bitişe gelindiği veya işte çok bu benim canım kanım can dostum denilen insanların bile geride bırakıldığı, güç, ego çatışmalarının çok ön plana çıktığı bir Ocak 2024 söz konusu olabilir yengeçler için. Bu sebepten 2024'ün başından itibaren kimlerle yol yürüyeceklerine çok radikal bir biçimde karar vererek devam edecekler ve onları zorlayan, köşeye sıkıştıran konulardan artık yavaş yavaş tamamen kurtulma yolunu seçecekler. Yani onları eğer zorlayan, sıkıştıran bir aileleri, bir eşleri, bir işleri, bir patronları varsa artık buna daha fazla dayanamayacaklarını fark edip bir şekilde bundan kurtulmak için her şeyi göze alabilirler ve çok radikal kararlarla gemileri yakabilirler. Şubat ayı itibariyle maddi konularda biraz zorlanabileceklerini söyleyebiliriz Şubat 2024 ile beraber. Lütfen vergi, ödeme, harcama gibi konularda Şubat 2024 ile beraber çok dikkatli olun sevgili yengeçler. Bu yıl zaten para kazanmak konusunu hırs haline getirebilirsiniz. Gerçekten para güçtür kavramı sizin için çok ön plana çıkmaya başlıyor. Şunu söyleyeceksiniz: para güçtür. Para güçtür. Daha çok para kazanmalıyım. Daha çok para kazanmak için ne yapabilirim? Bu soruları kendinize çok fazla sorabilirsiniz. Özellikle bazı önemli yatırımlar yapabilir. Paranızı arttırmak için çok güçlü bir şekilde harekete geçebilirsiniz. Mesela yeni yatırımlar, yeni yollar, teknolojiyi, interneti veya işte ne bileyim çağın meslekleri olan meslekleri seçerek para kazanmaya çalışmak, biraz daha kendinizi göz önünde tutup daha çok para kazanmak için çok güçlü bir mücadeleye gireceğinizi söyleyebilirim siz yengeçlere. Gerçekten de çok para kazanabilirsiniz. Para güçtür mantığıyla paranın peşinden fazlaca koşabilirsiniz. Ve artık kendi değerinizi birazcık parayla ölçmeye başlayabilirsiniz. Bu bir hatadır. Bunu yapmamanızı tavsiye ederim. Yani ne kadar çok para kazanıyorsam o kadar mı değerliyim? Ya da çok param varsa çok mu değerli oluyorum? Sorgulamalarını çok yapabilirsiniz. Eşinizden, dostunuzdan kalbinizi kıran konular sebebiyle böyle birazcık ya öyle mi ben size gününüzü gösteririm, dönüşüm muhteşem olacak havasında kendinizi çok para kazanmaya ya da aşırı derecede güç kazanmaya adamaya başlayabilirsiniz. Bazılarınız estetik değişimler içerisine girebilir. Bazılarınız mide ameliyatları ya da ne bileyim vücudunda dış görünüşünde değişiklikler yoluna gidebilir. Dediğim gibi yeni para kazanacağı meslekler, yeni kapılar aralandığı için kendini de radikal değişimler yaparak daha güçlü bir şekilde insanların karşısında daha estetik, daha hoş çıkma arzusu çok şiddetlenebilir. Bazılarınız miras, para, banka meseleleriyle, ödemelerle çok güçlü bir mücadele verebilirsiniz. Benim size tavsiyem sevgili yengeçler, vergi, ödemeler, şirket ve benzeri konularda harcamalarınıza çok dikkat etmeniz ve para güçtür mantığından yola çıkarken burada güç, kontrol konusunda çok abartıp kendinizi eksiye düşürecek hatalar yapmamanız olacak. Mart ayına baktığımızda seyahatler, yolculuklar, iletişim akışı çok güçlü bir ay olarak görünüyor.
Öyle olabileceğini düşünüyorum. Mart ayı ile beraber ufak ufak maddi konulardaki aşırı harcamalarınız veya denge isteyen durumlar kendini bulmaya başlayabilir. Özellikle Ocak sonu ve Şubat 2024 harcamalarınıza çok dikkat edin. Mart'la beraber biraz daha durumlar iyileşmeye başlıyor ve umutlarınız, dilekleriniz, hayalleriniz yeniden yeşermeye başlıyor. Özellikle 25 Mart'taki ay tutulması ev, yuva, aile, emlak konularında güçlü bir gelişmeye işaret ediyor. Bu yıl sizin için eviniz ve aileniz her şeyden önemli olabilir. Ev, aile ve aile büyükleriyle alakalı konularda çok radikal gelişmeler yaşayabilirsiniz. Nedir o? Babanız ve annenizle beraber yaşamaya başlamak, ayrıldığınız yere tekrar dönmek, ayrıldığınız eve tekrar dönmek veya tersine evden ayrılıp kendinize yeni bir hayat benimsemek, evlenip yuva kurup kendi evinize geçmek veya bir mülkü satıp başka bir mülk almak ya da bambaşka bir yere yerleşmek gibi evde, yuvada, ailede, hanede çok radikal değişimler olacak. Çünkü Ekim ayında da bir güneş tutulması alacaksınız buradan ve gerçekten yaşadığınız yer, yaşam alanınızla ilgili güçlü değişiklikler bekliyor olacak sizi ve kariyer hayatınızla ilgili de çok güçlü değişiklikler bekliyor olacak. Nisan ayı boyunca patronlar, yöneticiler, sosyal çevre, arkadaşlıklar çok güçlü bir testten geçecekler. Mart, Nisan ayları boyunca, Mart sonu ve Nisan ayı boyunca. Ve burada gerçekten kariyerinize ilişkin konularda yaptığınız hatalar varsa bunlarla sert bir biçimde yüzleşmemek için daha dikkatli olmanızda yarar var. Eskiden yaptığınız bir işe tekrar dönmek veya bir işle alakalı yapmanız gerekenleri böyle sıkışık da olsa yetiştirmek söz konusu olabilir sizin için. Güçlü bir şekilde işinize, kariyerinize, yaşam düzeninize odaklanacağınız bir ay olacak Nisan ayı. Bu konularda eksikleriniz varsa onları tamamlayabilirsiniz. Ama unutmayın ki Merkür Retro çok radikal ve hiç aklınızda olmayan şeyler için uygun olmayabilir. Daha çok yapmanız gerekip yapmadığınız şeylere odaklanmanızı tavsiye ediyorum siz sevgili yengeçlere. Mayıs ayı sizin için çok uğurlu bir ay. Nisan sonuyla beraber aşkta, arkadaşlıklarda, düğünlerde, nikahlarda, nişanlarda çok şanslı gözüküyorsunuz. Aşktan yana, dostluklardan yana, kutlamalardan yana harika gözüküyorsunuz. Mayıs ayı genel şansınız çok yüksek görünüyor sevgili yengeçler. Ama Mayıs sonuyla beraber Jüpiter yaklaşık 2025'in yazına kadar kalacağı İkizler Burcu'na geçecek. Bu sizin için şöyle bir eksi olabilir. Çok fazla düşünmeye, çok fazla kurmaya başlayabilirsiniz. Sağlık sorunları veya gizli düşmanlıklarla, ihanetlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Dedikodu furyasının içine düşebilirsiniz. Kendiniz gerçekten dedikodu, düşmanlık ya da bir takım psikolojik problemlerin ortasında bulmak istemiyorsanız sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve gerçekten şifayı aramanız gereken bir süreç olabilir sizin için. Benim size tavsiyem, herkese sırrınızı vermeyin. 2025 yazına kadar Herkese sırrınızı vermeyin. Çok kitap okuyun, çok güzel yazın, çok güzel konuşun, kendinizi geliştirin, dil öğrenmeye bakın. Bazı yengeçler ülke ya da şehir değiştirebilir, uzaklara gidebilir. Bazı yengeçler yeni bir dil öğrenmeye başlayabilir, eğitim almaya başlayabilir. Hiç okumadığınız kadar çok kitap okuyup hiç öğrenmediğiniz kadar çok şey öğrenebilirsiniz. Ama bu süreçte birazcık sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Gizli bir zenginlik, gizli bir mülke kavuşabilirsiniz. Çok büyük bir servet edinebilirsiniz. Ama demiş olduğum şey şu ki birazcık arkanızı kollamanız gerekecek. Sağlığınıza, huzurunuza biraz daha özen göstermeniz gerekecek. Birazcık daha herkese güvenmemeniz gerektiğini fark etmeniz gerekecek. 2012'de en son Jüpiter İkizler Burcu'ndan geçmişti. Bir yükselen yengeç olarak benim beyin damarlarım tıkanmıştı o süreçte. Ama sadece bu değil. Buradan tutulma da alıyordum. Hem Jüpiter'in 12. evimden geçişi ki Allah korudu beni. Hem 6-12 aksından tutulma alıyor olmam gerçekten sağlığımı çok büyük ölçüde tehdit etmişti. Fakat çok şükür ki kurtuldum. Biraz zordu. 3,5 ay sürdü bu hastane, yoğun bakım vesaire süreci. O yüzden benim her zaman şöyle bir fikrim var. 12. evimizden geçen gezegenler kötücülse burada bir takım şeyleri çok sert açığa çıkarıyor. Fakat Jüpiter iyicil bir gezegen. Aslında var olan sorunları ortaya çıkarabilir ve sizin bundan kurtulmanıza da vesile olabilir. Yine de biraz olsun sağlığınıza dikkat etmeniz, özellikle akciğerler, beyin, psikolojik sorunlar, nörolojik sorunlara dikkat etmenizi ben tavsiye ediyorum. Gerçekten canınızı sıkan, sizi çok üzen şeylerden arınmaya niyet edin. Kafanızda her şeyi kurup kurup çok büyütmeyin sevgili yengeçler. Özellikle Mayıs-Haziran aylarında ne olursunuz kafanızda her şeyi kurup kurup çok büyütmeyin. Korkularınızın esiri olmayın ve enerjinizi yüksek tutun, diri tutun. Asla bu olacak, şu olacak, başıma şu gelecek gibi korkularla yaşamamaya çalışın. Ve şansınıza, kendinize, yaradanınıza, ilahi akışa güvenmeye niyet edin. Bu çok önemli. Bazı yengeçleri bu çok harika etkileyecek. Yeni eğitimler alacak, kendini geliştirecek, adeta böyle nadasa yatırılmış toprak gibi daha verimli hale gelecek. Bazılarınız kafaya her şeyi çok takacak, bazılarınızın gizli hastalıkları ortaya çıkacak, bazılarınız ihanetlerle yüzleşecek, bazılarınız platonik yasak aşklara girişebilir, aşık olabilir, gizli gizli aşık olabilir birilerine. Yani sonuçta burada bir üstü örtülmüş durum var. Aynı zamanda bazılarınız da çok büyük paralar kazanabilir. Gerçekten öyle yani. Hayal bile edemeyeceği şekilde para kazanabilir. Çok büyük para kazanabilir bazılarınız. Bu da bir şans sizin için. Bunun dışında şöyle bir bakarsak yaz aylarına baktığımızda, evet, para güçtür mantığıyla para kazanmak için yaz aylarında da çok büyük bir mücadele gösteriyor olacaksınız. Size tavsiyem şu: eğer bir suçunuz veya üstünü örttüğünüz bir hatanız varsa, resmi iş ve işlemlerle ilgili bir ayıbınız, bir kusurunuz varsa Lütfen bu süreçte dikkat edin çünkü sizin bu ayıbınızı, kusurunuzu ortaya çıkarmak için seferber olan korkunç insanlarla mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Dikkat edin. Gizli ilişkilerden, gizli işlerden, hatalı hamlelerden uzak durun. Eğer sizin bir hatanız varsa ve düzeltmeniz gerekiyorsa bunun için şimdiden harekete geçmenizi tavsiye ederim. Ve evet, sonbahar aylarında da yine Terazi burcundaki güneş tutulması ve Balık burcundaki ay tutulmasını düşünecek olursak şehir değişikliği, yer değişikliği, ev değişikliği, aradığınız ve hayal ettiğiniz gibi bir evi bulup yerleşme şansınız çok yüksek. Sonbahar aylarında yaşam düzeninizi tam anlamıyla oturtabilirsiniz. Ancak burada bir burcunuzda Aslan burcundan sizin burcunuza ilerleyen bir Mars geçişi var. Siz sevgili yengeçlerin özellikle maddi konularda yılın son evresine, yani sonbahar aylarına çok dikkat etmesini tavsiye ediyorum. Sonra burcunuzda ilerleyen, gerileyen Mars sizi birazcık yorgun düşürebilir. 2025 yılının ilk yarısında hamilelik, taşınmalar, yer değişiklikleri, şehir değişiklikleri, bir krizle yüzleşmek, yeni bir düzene adapte olmak, o kadar böyle bir efor sarf etmeniz gerekebilir ki. İyi tarafı çok güzel kilo verebilirsiniz. Çok güzel form tutabilirsiniz. Mücadeleci tarafınız ön plana çıkabilir. Olumsuz tarafı da çok yorucu geçebilir. O yüzden bu yıl benim size en büyük tavsiyem sevgili yengeçler, ruhunuzu ve bedeninizi güçlendirin. Gerçekten güç kazanın ve gerçekten yanlış insanlara kendinizi, kalbinizi, sevginizi emanet etmeyin. Bu çok önemli. Yılın geneline bakarsanız Mayıs ayına kadar şansı en yüksek burçlardan birisi sizsiniz. Bütün bu saydığım şunu yapmayın bunu yapmayınlara rağmen Jüpiter 11. evinizde seyahat edecek ve size çifte çifte şans getirecek. Her bakımdan çok iyi gözüküyorsunuz. Ama yine de yanlış insanlara güvenmemeniz, yanlış insanlara sevginizi, kalbinizi, kendinizi, sırrınızı emanet etmemeniz çok önemli olacak. 2025 yılına girerken zorlu bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Bu şu da olabilir. Bazılarınız askere gidecek olabilir. Bazılarınız iş hayatında bazı sıkıntılar yaşayacak olabilir. Maddi konularda bazı zorluklardan geçecek olabilirsiniz. Sonuç olarak baktığımızda güçlü durmanız, ayakta durmanız ve önce ruhunuzu ve bedeninizi sağlıklı tutmanız sizin için bu yılda çok önemli olacak. Bu yıl birçok yengeç taşınabilir, yer değiştirebilir, şehir değiştirebilir, ülke değiştirebilir. Çok önemli bir dönüşüm yaşayabilir, yine söylüyorum. Niye söylüyorum bunu? Çünkü 9. evinizde Satürn geçişi var. Tutulmalar yavaş yavaş buraya kaymaya başlayacak. Bununla beraber 4. evinizden, yani ev, yuva, aile, hane alanınızdan da sürekli olarak tutulma alacaksınız. Dolayısıyla sizin için güçlü bir dönüşüm süreci başlamış olacak. Ev, emlak, aile içi ilişkilerde değişimler, Yeni bir yere adapte olma, yeni bir yaşam planına geçme durumu. Benim size tavsiyem paranıza pulunuza çok dikkat edin. Özellikle sonbahar aylarında maddi konularda çok zorluklar görülebilir. Paranızı bir kenara atın ve maddi konularda hata yapmamaya çalışın. Evlilik, aşk, nişanlar, nikahlar, düğünler derseniz kesinlikle Mayıs sonuna kadar aşırı şanslısınız bu anlamda. Şansınız muazzam yüksek. Sonrasında zaten bütün bu zorlu sürecin ardından Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek 2025 yılında artık. Ve bütün bunlara Allah'ım sana çok şükür atlattım gitti diyeceksiniz. Şans, bolluk, bereket sizinle olacak. Ama öncesinde bir doğum sancısı süreci, bir evlat dünyaya getirmek, askerlik yapmak, bir sınavı atlatmak ve başarıyla çözmek, hukuki bir sürecin üstesinden gelmek ve başarıya ulaşmak. Yani öncesinde bir kendinizi gerçekleştirme serüveniniz olabilir gibi geliyor bana. Bakalım hayatınızda neler olacak? Uluslararası işler, yabancılarla ilgili konular, değişik şehirlere ya da ülkelere yerleşme fırsatı, neler yaşayacaksınız? Hep birlikte böyle takip edelim. Benim için de geçerli tabii ki bu anlattıklarım. Bakalım ben neler yaşayacağım. Sizlerle de paylaşırım gelişmeleri. İnşallah iyi olur. Allah maddi manevi hiçbirimize zeval vermesin sevgili yengeçler. Az kaldı, Jüpiter size de gülümseyecek ama öncesinde bilgi, eğitim, manevi konularda kendini geliştirme gibi konulara yönelmenizi ve asla ruhunuzu maneviyatsız, şifasız bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle her yengeç sezgileri çok güçlü ve doğuştan şifacı, duyguları çok açıktır hepsinin. Dolayısıyla bu sezgi gücünüzü, bu maneviyatınızı biraz daha ortaya çıkarmanız gereken bir yıl bekliyor size. Mayıs sonuna kadar muazzam şanslısınız. Ondan sonra da şanssız değilsiniz. Ancak biraz sorumluluklarınız artıyor gibi düşünebilirsiniz bunu. Bakalım neler olacak. Bence bu sene bekar yengeç kalmaz. Bence bu sene çok sorunlu hayatı olan yengeçler o sorundan bir şekilde kurtulur, bertaraf olur. Bu sene aldığınız eğitimler, öğrendiğiniz şeyler ruhunuzu geliştirir. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yanlış işlere bulaşmamış biriyseniz kesinlikle korkmayın. Çünkü Yengeç burcu o kadar özel, o kadar güzel, o kadar tatlı bir burç ki ruhu, merhameti son derece yüksek bir burç. Bir yengece gösteriş yapmak, aşağılamak, kötü konuşmak, büyük konuşmak hiç yaramaz. Bir başkası kötü bir şey yaptığında belki cezası 5 senede geliyorsa bir yengeç kötü bir şey yaptığında cezası çok hızlı gelir. Lütfen ruhunuzla olan bağlantınızı kaybetmeyin sevgili yengeçler. Ve yengeç burcunun en iyi, yani hayatta en çok öğrenmesi gereken şey şu. Ay tarafından yönetilen, ayın yönetiminde olan bir burç yengeç ve ay hem nefsle ilgili hem ruh ve duygularla ilgili. Bazı yengeçler çok biriktiricidir, toplayıcıdır, koleksiyoncudur. Ruhunu bir kenara bırakıp maddenin peşinden gider. Bunun sebebi de şu. Yengeç tıpkı Doğadaki yengeç nasıl denizden karaya bir türlü adapte olamıyor, bir karada bir denizde devam ediyorsa ya da denizde bulduğu şeyleri getirip toprağa gömüyorsa, yengeç de ruhu hep Allah'ı arayan bir burçtur. Yaradan'ın yanından bu dünyaya gönderildiği için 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 hep bir huzursuzluk içindedir. Ve dünyaya aidim, artık dünyaya geldiğimi anlamak için, bilmek için bazen denizden aldığı o şeyleri karaya getirip biriktirmeye çalışan yengeç gibi dünya malına çok özenmeye, dünya malının peşinden çok koşmaya başlar. Dünya malının peşine bu kadar düşmesinin sebebi de geldiği o ruhsal evreden ya da Yaradan'ın yanındaki o enerjiden, güzel enerjiden maalesef adeta kovularak dünyaya sürgün edilmiş olması halidir. Sırf dünya ile bağlantısını koparmamak için biriktiriciliğe, toplayıcılığa başlar. İşte o anda ben ruhlar alemindeyim, Yaradan'ın yanında mıyım, yoksa dünyanın ortasında mıyım duygusunu bir türlü dengeleyemediği için bazen çok Allah, Allah, Ya Rabbi, çok maneviyat, maneviyat dua modunda, bazen de inanılmaz derecede maddeci bir hale gelebilir. Etrafınızdaki yengeçlerden bunu çok net görebilirsiniz. Şimdi isim vermeyeceğim ben. O kadar bariz gözüküyor ki. İşte yengecin şunu anlaması lazım. Ne maneviyatsız olabilir, ne maddiyatsız olabilir. Bu ikisi arasında bir denge kurması gerekiyor. Tamamen nefsinin esiri olan bir yengeç cezalandırılır. Dolayısıyla tamamen nefsinizin esiri olmamaya çalışın sevgili yengeçler. Sizin para, pul, servet, şan, şöhretle hava atma lüksünüz yok. Çünkü siz ruhani bir burçsunuz. Siz ruhun ilk keşfedildiği yersiniz. Dolayısıyla ne zaman ruhunuzla, yaradanınızla, maneviyatınızla bağlantınızı kaybetseniz başınıza gelmedik iş kalmaz. Sakın bu hatayı yapmayın. Hatta o çok güzel şiir var ya, uzatma dünya sürgünümü benim. Çok güzel bir şiir. Uzatma dünya sürgünümü benim. Bak yazın, Google'layın, yazın oraya uzatma dünya sürgünümü benim şiiri diye. Baştan sona okuyun yengeçler. Nasıl o şiirde kendinizi bulduğunuzu göreceksiniz. Ruhu hep yaradanı arayan, bazen o ilahi denizle kumsal arasında denge kuramayan, ilahi denizle bağlantısını koparmak istemezken oradan aldıklarını sürekli dünyada biriktirmeye çalışan ama maneviyatını kaybettiğinde başına türlü türlü işler gelen bir burçtur Yengeç burcu. Dolayısıyla lütfen bu yılda maneviyatınızı kaybetmeyin. Hatta benim size tavsiyem, yine söylüyorum, dili öğrenin, bol bol kitap okuyun, geri çekilin, kitaplarınızı karıştırın, manevi konulara yönelin. Dua, maneviyat, şifayı kendi içinizde öncelikle arayın. Gerçekten eğer böyle yaparsanız bu süreci daha kolay atlatacağınızı düşünüyorum.
Ve size çok mutlu bir 2024 yılı diliyorum. Lütfen unutmayın, sizler gösterişçi, sizler nefsine çok düşkün olursanız bu size iyi gelmez. Tabii ki nefsinizde o da lazım, hakkını vereceksiniz ama ruhunuzun hakkını vermeyi her şeyden önce birinci plana almanızı tavsiye ediyorum. Sevgili yengeçler, hepinize mutlu, keyifli, harika bir 2024 diliyorum. İnşallah çok güzel olur. Mayıs'a kadar sizden bebek, evlilik, çocuk, kutlama, kariyer, iş kurma haberleri bekliyorum. Hatta ev alma, yuva kurma haberleri bekliyorum. Bunlara çok açıksınız. Ondan sonraki süreçte de ev alma, yuva kurma, evlenme gibi konulara çok çok açıksınız. Ama önceliğiniz kendi ruhsal ve kişisel gelişiminiz olmalı ve sağlıklı bir yaşama geçme planı olmalı. Hepinize mutlu bir 2024 diliyorum. Herhalde bu 5. oldu. Artık mutlu olun lütfen. Kendinize çok iyi bakın sevgiler.